Merhaba arkadaşlar, yanımda canım e, dostum, kankim, biricik arkadaşım Molla Mustafa var. Merhaba.
Selamlar herkese kardeşlerim.
Evet.
Hepinizin kandilini kutluyorum bugün özellikle. Bir de ayrıca kandil günüdür. Hepinize bol selam, saygılar.
Hmm. Gördüğünüz gibi biz Türkiye'yiz. Ben de hepinizin kandilini kutluyorum. Gide, giderken bir kandil simiti alayım kendime diyorum. Kimse bana kandil simiti getirmiyor. Efendim ne diyoruz? Biz Türkiye'yiz. Renklerimiz de güzeliz. Ben MADAM MARİKA, gördüğünüz gibi yan sanayi ablanız ama hünsa bir kadınım biliyorsunuz. Diğerleri karıştırmayın beni. Ben e, gerçekten, çünkü soruyorsunuz ya sen nesin diye. Ben hünsa bir kadın. Çünkü ben doğuştan çift cinsiyetliyim. Herkes beni eşcinsel zannediyor ama değilim arkadaş. Eşcinsellik ayrı bir şey. Allah bizi kabul ediyor. Çünkü böyle yaratmış. Buradan lütfen artık kimliğimi sormayın. İslam dini de beni kabul ediyor. Ben araştırdım, her türlü e, imamlara da sordum. Bak yanımda Mustafa Bey.
Tabii hünsa demek doğuştan çift cinsiyetli bir yaratılış şekli var. Bu kendi kusuru değil.
Ha.
Asla Amerika e, eşcinsellikten bir alakası yok. Kendisi gayet modern, iyi bir hanımefendi ve beyefendi, ben onu bilemem ama yaratılış böyle. Bu dinde de geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de de anlattığı geçer. Yani kendisi kardeş, saygıdeğer birisi. Gelin tanışın. Benim arkadaşım. Ben bir beis görmüyorum. Seviyorum kendisini.
Evet. Canım Mustafa. Yani burada e, bilgi karmaşası yaşanıyor. Şimdi herkes e, bilmeden yorum yapıyor. Çünkü arkadaşlar zaten bir eşcinsel kendini belli etmez. Bir girin internete de bir eşcinselleri görün. Hepsi ayıları var bunun. Ayı gibiler yani. Sokakta girsen ağır abi. Ama ben alev alev kadınım gördüğünüz gibi. Allah beni böyle güzel bir dişi yarattıysa ben ne yapayım bebeğim? <laughs> Tekrar sizi çok seviyoruz. Renklerimiz de güzeliz. Ben hepinizin evet kandilini...
Nasılsınız?
Gel kız kandil kutla.
Herkesin kandili kutlu olsun.
Gel, gel.
Tüm Müslümanların ve Hristiyanların.
Evet gördün mü? Ön yargı olmayın.
Görüyorlar beni. Efendim?
Kutla kutla.
Ne demem lazım?
Bizi farklı görüyorlar ya, sen de herkesin kutla. Yani şey, aa.
Herkesin Allah belasını versin bizi farklı görenlerin.
<laughs>
Düzelttim. Lafımı düzelttim.
Yok kimsenin ben. Yok olsun gene de yani
Herkesin iyiliğini istiyorum o zaman.
Aferin, aferin. Çak.
Tamamdır.
Bak biz renklerimiz de güzeliz gördünüz.
Aynen öyle.
Biz
hepimiz kardeşiz.
Aynen öyle.
Türkiye'yiz.
Aynı çatı, aynı çatı altında kardeşiz.
Hepimiz, hepimiz kardeşi.
Buradan birine selam yollayabilir miyim acaba?
Söyle yavrum.
Ee, buradan Heavy kardeşime selam söylüyorum.
Ha.
Kürt olması hiçbir sıkıntı değil.
Ne olmak?
Kürt olduğundan dolayı zorbalığa uğramıştı kendisi.
Ha.
O yüzden
Hayatım zaten bunun alakası yok. Zorbalık yapan insanlar Türkiye'de yapıyorlar.
yurt dışında yapamıyorlar.
Kürt'e de yapıyorlar.
Her yere herkese yapıyorlar.
Herkese yapıyorlar.
Evet.
Irkçılığın, ırkçılığın her türlüsü ayaklarımızın altındadır.
Ha. Ha. Yani.
Aynen öyle.
Irkçılık diye kimsenin bedeninde ırkı yazmıyor. Hepimiz kardeşiz.
Aynen öyle.
Asla ırkçılık diye bir şey yok.
Hesaba çekilirken sorulmayacak.
Ancak evet bravo, bravo.
Heh.
Ama ancak iyiler ve kötüleri ayırabiliriz. İyilere de Allah istesin diyelim, kötüleri.
Ay. Ha.
İyiler de başımızın üstünde. Sıkıntı yok.
Yani şimdi diyorsunuz ya Avrupa, Avrupa'ya gitmek kurtuluş da öyle bir şey değil arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Bak geçenlerde Esef Su Hollanda'ya kaçtı, diyor ki Böyle diyor, böyle ırkçılık görmedim diyor. Ağlıyor, ah memleketim, memleketim kızım dedim. Yani herkes seni seviyor. Fenomen doğmuş. Hollanda'ya kaçmanın ne alemi var? Kaçmak kurtuluş değil, mücadele edeceksin. Değil mi yavrum? Onun için buradan bütün e, Müslüman kardeşlerimin kandilini kutluyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Bakmayın bazı din düşmanları hani L G B T sizinle uğraşıyorlar. Ben onlardan değilim. Ben dinime, imanıma bağlı ve Allah korkusu olan, Allah'ın yasakladığı, e, peygamber sevgisi olan ve Allah'ın yasakladığı, Allah'ın yasakladığı hiçbir şey yapmıyorum ben.
Peygamber sevgisi olan.
İşte ben gır, komedi, komedyenim, para kazanmak için gırgır şamata yapıyorum, anladınız mı? Yani ha.
Marika bizim huysuz virjinimiz. Bir, kendisi çok güzel rol kesiyor.
Aynen öyle.
Ben de başarılı buluyorum. Bir tiyatrocudur kendisi.
Ha. Evet, aynen öyle.
Yani söyledikleri konular hiçbir zaman böyle kimseyi incitmeden, hiçbir dalına dokunmadan böyle hem öğreterek hem öğreterek böyle mizah yollu hayatını veren bir vatandaş, bir bireyimiz yani.
Hayat mücadelesi veriyor. Para kazanıyoruz, evet.
Kendisine sıkıntı yok yani.
Hadi.
Buyurun gelin tanışın.
Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın. Hayırlı kandiller, Regaib kandiliniz.
Biz İstiklal Caddesi'ndeyiz.
Üç aylarınız hayırlı olsun hepinize.
Hmm.